Bir tanesinden 3 tane ya da 4 tane kupa almış olması lazım Premier.
Evet.
Mourinho diyorsun. Mourinho. Ve bugün Alex Ferguson'la beraber, yarın İngiltere'ye gitsin kraliyet ailesiyle beraber, Fransa'ya gitsin Fransa ile beraber, Arabistan'a gitsin şeyhlerle beraber, Türkiye'ye gelsin. Türkiye'ye geldi abi.
Mehmet Büyükekşi ile beraber.
Büyük bir iş biliyor musun? Bak bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Mourinho'yu bu ülkeye getirmek gerçekten çok büyük bir iş.
Çok büyük.
Bak buna ben nasıl bakarım? Şöyle bakarım. 1. Cristiano Ronaldo Messi. 2. Cristiano Ronaldo Messi. Ya Cristiano Ronaldo ya Messi yani.
Tabii.
1'e veya 2'ye kim kimi koyar bilmem. Ama 3 dersen kardeşim, antrenörlük boyutunda 2 tane olmasa da 3 tane isimden birisine bütün dünya Mourinho der.
Yazar.
Mourinho der. Yok efendim adam tazminat alıyormuş da gidiyormuş da tazminat için gelmişmiş de ya.
Şu an bir
Kardeşim bu adamı bu ülkeye adam tazminatla bile gelmiş olsa getirmek olağanüstü bir başarı.
büyük.
Bak olağanüstü bir başarı. Çok büyük değil, olağan dışı bir başarı. Ya bugün dünyanın dört bir yanında Mourinho'ya telefonla ulaşabilecek insan yoktur yani.
Ya sadece bir panelden 2,5-3 milyon euro civarı bir para aldığını hep biliyoruz. Önemli bir teknik adam ve kupaları ortada ve sadece Tottenham'da kupa almadı şu ana kadar. Gittiği her yerde kupa aldı.
Tek istediğim neydi biliyor musun? Mourinho 2 sene önce gelseydi de Mesut Özil'in olduğu Fenerbahçe'de olsaydı isterdim.
Real Madrid'de özellikle çok iyi bir ikili olmuşlardı.
Neden? Çünkü ben hala Mesut'a bu ülkede yanlış yapıldığını düşünenlerden bir tanesiyim. Düşünsene Dünya Kupası. Türkiye'ye gelmiş en kariyerli oyuncu. Mesut Özil midir?
Mesut var. Roberto Carlos.
Evet, bir tık daha Roberto Carlos daha kariyerleri ama sonra Mesut'tur.
Tabii Dünya Kupası.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Adamı bitirmemiz 2 yıl sürdü ya. Müzmin sakat. Oynayamıyor, koşamıyor, çelimsiz. Kürdan gibi.
Şu anda da vücut yaptı.
Merak ediyorum, merak ediyorum. Fenerbahçe seneye 2 maç mağlup olunca Mourinho ile ilgili ne diyecekler? Ben sana şimdiden söyleyeyim. Alzheimer bile derler adama yani.
<laughs>
Tabii tabii. Gerçekten. Alakası yok. Yani kötülemekte bir numarayız ama yapılan büyük başarıyı da kutlamak lazım. Başta Aziz Yıldırım olmak üzere. Fenerbahçe'nin şu anki yönetimini de kutluyorum.
Evet.
Çünkü biliyorsun yani Mourinho'nun gelmesinde Aziz Yıldırım'ın çok büyük bir payı var. Sonuç olarak söyleyen odur. Neyse yani büyük bir olay.
Evet.